Kendi hayatından çıkardığın en büyük ders.
Her şey bir derstir. Yani yaşanan her şey iyi ya da kötü çıkarılacak dersler vardır.
Kim senin hakkında en çok bilgiye sahip?
Ben, en çok ben.
Sinirlendiğinde nasıl sakinleşirsin?
Nefes alırım. Ona odaklandım bu son zamanlarda. Biraz da öğrendim daha doğrusu. Derin nefes almak gerçekten iyi geliyor. Biraz böyle uzaklaşıp, susup özellikle.
Geçmişten biriyle sohbet etme imkanın olsaydı bu kim olurdu?
Kaybettiğimiz bir biri olurdu. Ee, özlenen hani ama bir birinin ismini veremem. Hani şudur diyemem ama sanırım o başlık altında olurdu.
Keşke ben söyleseydim dediğin bir şarkı var mı?
Çok var ya.
Evde mi yoksa dışarıda mı vakit geçirmeyi seversin?
Galiba bu dönem dönem değişiyor. Bu son zamanda eve çok alıştığımız için biraz evcil olmuş olabilirim.
Arkadaşlıkta değer verdiğin ilk üç şey.
Dürüstlük tabii ki ilk önce. İlk üç belki sayamam ama üç şıkada dürüstlük diyebilirim. Yani o zaten bütün zemini oluşturduğunu düşünüyorum.
Güne başlarken çay mı, kahve mi?
Kahve.
Görünmez olabilseydin ne yapardın?
Bunu çocukken çok düşünüyordum. Ee, çocukken de burada e, okulda soruları almayı düşünüyordum aslında. Hep nedense öyle bir şeyim vardı. <laughs> O kadar çalışıyordu hayal gücüm o zaman herhalde.
Ne tür müzik dinlersin?
Ben her şeyi dinlerim.
Müzik senin için
Hayatım.